Hocam evlerde bazen karıncalar olabiliyor. Bu karıncaların evde olması bereket midir? Bunları öldürmek günah mıdır hocam?
E, Kur'an-ı Kerim'imizde geçen karınca ile ilgili bir hadise var. Süleyman Aleyhisselam bir vadiden geçerken, Nemil Vadisi'nden geçerken, Nemil karınca demek zaten. Orada bir karınca bütün adamlarına seslendi. Dedi ki ey karınca topluluğu, Kur'an-ı Kerim'de geçiyor bu Nemil suresinde. Kaçın dedi, Süleyman dedi ordusuyla geliyor, yanlışlıkla sizi ezebilir dedi. Ve bu karıncanın seslenişini Süleyman Aleyhisselam duydu. Tebessüm etti. Ya Rabbi dedi. Beni dedi şükredenlerden eyle dedi. Yani ne büyük nimet verdin. Bir karıncanın sesini duyuyorum dedi ben. Annemi babamı şükredenlerden eyle. Beni iyi işler yapmaya beni muvaffak eyle diye dua etti ve çok Allah'a şükretti, hamd etti. Yani öyle bir olay ki bir vadide ordusuyla giderken karıncanın sesini duydu ve şükretti. Ve ordusuna dedi ki durun dedi. Kıpırdamayın dedi. Karıncalar dedi yuvasına girsin. Onları ezmeyin dedi. E, öldürmeyin dedi. Onların hepsi girdi yuvalarına, ondan sonra vadiden geçtiler. Şimdi buradan hareketle hani karıncaları öldürmemek gerektiğini anlıyoruz. Hani evlerimizde hani bereket midir, değil midir? Orası orayla ilgili bir, bir bilgi yok hani berekettir diye. Ancak e, zarar verme noktasında karıncaları öldürmeden hani çıkartabiliyorsak bu yollara bakalım. Hani bazı kokular, bazı sıvılar, bazı şeyler karıncalara kovuyor. Sirkedir, ne bileyim karanfil kokusu vesaire, bilmiyorum, onu araştırın. Süpürgelerle süpürüp dışarı atılabilir. Bunlar denenebilir. Yani karıncaları yakmak, hani bu şekilde hiçbir hayvanı yakarak öldürmek e, caiz değildir. Her hayvanın öldürüş şekli bile vardır yani. Koyun işte boğazlanacak, pireyi böyle <laughs> öldüreceksin. Yani ateşte yakamazsın yani gibi. Çok büyük bir zarar veren bir noktada artık çocukları ısırıyor, yemeklerin içine giriyor, zehirliyor. Bu noktaya gelince e, zarar verme noktasında öldürülebilir dinimizde fetvası var. Ama bu öldürme işi e, yani e, hiç aklımızda olmayacak bir iş olsun. Öldürmeden yok etmenin yollarına bakalım inşallah.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.